Sürpriz!
Ay! <laughs> Dedem. Ne haber?
Dede neden bu sucuk güzel kokuyor?
<laughs> İçindeki baharatlardan tabii ki yavrum.
Dede, sucuk nasıl yapılır?
Umut, deden o kadar sıkıştırma. Rahat bırak bakayım.
Bunu sen de bana sorardın hep, biliyor musun? Büyük büyük dedelerimiz, ninelerimiz eti daha sonra da tekrar biz yiyebilelim diye pastırmaya, sucuğa, kavurmaya dönüştürmüşler onları. Bak şu karşıda gördüğün Erciyes'in eteklerinde kurutmuşlar onları. Sonra en güzel baharatları kullanmışlar. Sucuğu sucuk yapan da içindeki baharattır zaten. Sevdiklerin olmadan bir bayram nasıl tatsızsa, sucuğun baharatı eksik olduğunda da o kadar tatsız olur.
Dede, sucuk yapmak çok mu zor?
Sucuk yapmak zor değil. Bir kere eti en güzel yerinden seçeceksin. Yöresel baharatları geleneksel yöntemlerle işleyeceksin. Evliya Çelebi diye bir adam varmış. Bu adam seyahatnamesinde sucuğun ana vatanı Kayseri'dir demiş. Ya bak şurada çömlekler var. Bu çömleklerde kavurmalar saklanırmış. Eti tuzla ve baharatlarla yoğurmuşlar, saklamışlar. Bütün bunları yapmak bir sanat değil mi? O zaman biz de neyiz? Sanatçıyız.
Baba bak, ben sanat yiyorum.